Söyleyecek bir şeyler var mı?
Hepinizin Allah belasını versin.
Ya kardeşim deme ya.
Der mi acaba? Bir insanlar merak ediyor.
Ya Rasim.
Ya şu, ya şu insana bak.
Rasim.
Bu çocuklar diyor bak. Bak diyorlar.
Rasim demiyor.
Kalecileri bir değiştirin. Bir düşünün bu maç kaç kaç biterdi? Buradan şunu söylüyorum.
Cevap vereyim mi?
Bakın Altay Bayındır iyi kaleci.
Kaleci maleci değil.
Yok, iyi kaleci olabilir.
Rasim deme öyle ya. Ne olur
Ya
İyi kaleci
deme ya.
Fenerbahçe söyledim.
olabilir. Bir dakika, bir
Kaleci
Altay Fener'in iyi kalecisi
dakika.
maleci değildir deme. Bir saniye dur
değil dedim. Sen bana kal.
Ya bir dakika abi.
Rasim. Kabul ediyor musunuz? Jorge Jesus küçük maçların büyük teknik direktörü.
Sor.
Müsaade eder misin?
Sonra ben de konuşuyorum Ertem.
Maalesef, maalesef,
Ben burada züğürt ağa gibi gelmedim.
Bunu soruyorum ben.
maalesef söz meclisten dışarı, kısmen de içeri.
Konuşmadım ben.
Beyler böyle yaparsanız ben kalkayım gideyim. Zaten sinirim bozuk.
Ya hocam dakika başı kalkayım gideyim deme ne olur sana söz verdim.
Git diyorsun yani.
Ya hocam nereye gideceksin?
Hayır deme yani hocam ne olur.
Gidecek
Nereye gideceksin hocam?
Nereye gideceksin?
yerim mi var?
Hocam lavaboya gidip ellerini yıkayıp geleceksin.
<laughs> Otur ya. Otur. Hocam.
Hocam yasaklanmasa senin ismini söylerdim ama yasaklandı.
Yani Rasim bir dakika dur.
Çok sevdiğin Alman şairin ismi yasaklandı.
Bir futbol takımının bir futbol takımının bak bakıyorsun üç tane çok ne bir tuhafsın bugün ha, hadi.
Japon şarkısı yasaklandı. Konuşamıyorum.
Sen de kafa gitmiş hadi.
Ben
Sinan abi bir şey söyleyeceğim ben ne
Kime gidecekse gidelim hadi ya.
Lay lay lay
dedim?
Of.
lay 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 lay
Hadi.
yalnız Ertem var ya,
lay.
Hadi.
şey gibisin bugün biliyor musun? Ne o?
Hadi Ertem.
Acim
Tenis topu gibiyim.
Evet.
Ya Ertem hadi.
bom.
Tenis topu bumerang.
Lay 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 lay
Sinan abi şöyle yapalım. Sustursana Sinan abi.
Şöyle yapma.
lay.
Ya seni Allah seni oğlum bir sus.
Nerede? Benim benim şeyimi aldın.
Beş dakika konuşma.
Şeyim şeyim nerede?
Megafon.
Beş dakika konuşma.
Evet.
Tamam.
Yalnız bir de
Sinan abicim.
Ee, şampiyonluklar her dağda büyük ba.
He.
Hocam Ertem, Ertem çalmıyor.
Bir kafana vuracağım bunu var ya sen. Bir kafana bunu bir vuracağım.
Ben bari kendimce söyleyeyim artık. Yeter burada Galatasaray'a karşı. yüz kırk üç sefer sağ çek.
Ne ne ne?
yüz kırk üç sefer sağa çek.
Ne bakayım bir daha.
yüz kırk üç sefer sağ çek.
Ne, ne bir daha söyle bir daha. Ne ne duyamıyorum.
yüz kırk üç sefer sağa çek.
Sağa çek.
Ya kızamıyorum buna ya.
Bittin.
Hocam Okan Buruk düşmanıdır. Fatih Terim lobisi başıdır. Ahmet Çakar sağa çek. Ya lakabını söyleyemiyorum, yasaklandı.
Ya Fatih Terim'in Fatih Terim'in ne alakası var abi?
Ahmet e, hocanın sevdiği Alman şairi yasaklandığı için maalesef ismini eksik söylüyorum.
Evet.
Rasim sen de Fenerbahçe'den özür dile.
Florya'dan hocam paylaşım yapmış da taktik verdi mi acaba?
Abdülkerim abi bir saniye araya girebilir miyim bir?
Tiyatrocu adam ne
Rasim
Söyle.
anlıyor oradan?
bak bir şey söyleyeceğim. Hocam Rasim bak bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim.
Söyle.
Yapma.
Ne
Ne yaptım ya?
Reji,
oldu gene yani
Ne yaptı çocuk,
reji bensiz,
abi ya?
ne yapıyor ya efendi gibi
bensiz
Bir konu.
oturuyor.
yayınlayamazsınız. Hocam reji attığı fotoğrafa bak.
Oğlum sen sana kıyamam. Ef ne?
Hocam
Ne?
Gönder, göster.
bu akşam Kadıköy'de Jorge Jesus diyor.
İfade özgürlüğüm artık
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bakayım.
kısıtlanıyor.
Ya bırakın hadi ya. yüzde doksan dokuzu böyledir. Önceden bir mazeret sorarlar. Ondan sonra Ama hakikaten Ahmet Hoca'nın dediği kadar varsın ya. Sen de ne kadar ter... Ama ne kadar saygısız adamsın ya. Oğlum bir şey anlatıyoruz şurada ya.
Rasim bir şey Abdülkerim abi.
Ayıp ya. Ve onu gösteriyorsunuz siz de ya. Ya vallahi ben bu sefer kızarım ama
Abdülkerim abi bizdeyiz, bizdeyiz,
Tamam dur.
yani.
bizdeyiz, bizdeyiz, bizdeyiz,
Sakin Apo.
Ya bana
bizdeyiz.
Apo,
şöyle soruyorsun, onu
Yo yo
Apo, Apo Allah
gösteriyorsun ya.
bizde. Ay beni ben değilim, ben rejide ben değilim ya.
aşkına, Allah aşkına. Bak demin sen beni rahatlatıyordun, ben şimdi sana.
Ama bu olmaz
Bizdeyiz.
Tamam
terbiye.
Hadi Abdülkerim abiciğim.
Bu terbiyesizlik yani.
şimdi bak.
Bu başka hiçbir şey değil bu.
Ben
Tamam.
Abdülkerim abinin bugün sinirleri bozuk.
seni yapmadım.
Susuyorum.
Hadi Abdülkerim
Tamam lütfen.
Ben burada anlatıyorum,
abiciğim. Hayır abi
Ya zaten adamın
oraya gidip kameraya bir şey
bizdeyiz.
acısı var ya.
Bizdeyiz, bizdeyiz.
tutuyorsun oğlum ya.
Ha ben seni
Bırakın ya. Yok ben de konuşmuyorum Ahmet.
Abdülkerim abi bizdeyiz.
Oo.
yüz kırk üç zafer yüksek.
Temel pazara gitmiş don almaya.
Ne?
Ah.
Temel.
Temel pazara
Temel
Pazara gitmiş don almaya.
gitmiş don almaya.
Don.
Pazarcı sormuş. Silip mi giyiyorsun diye. Temel de demiş ki bazen siliyorum bazen silmeden giyiyorum demiş.
<laughs> Anladım.
Ya çocuklar güldü, siz gülmüyorsunuz ya.
Anladım. Vallahi ben gülüyorum, ben anladım.
Ben anlamadım ya.
Bunlar anlamadı.
Bazen silip giyiyorum, bazen don giymiyorum. Ne demiş tam?
Yok.
Allah'ın sağırı.
Salak.
Sağır. Salak bir merak eder.
Bazen sil, bazen silip bazen tanga giyiyorum demiş. Öyle demek. Tövbe.
Oh!
Ne yani silip?
<laughs>
Silip yani temizleyip silip yani silip.
Silip yani bazen siliyorum.
Bura ben anladım. Silip silip değil mi? Silip. Temizlemek.
Sinan niye gülmedi?
Hoca silip giyiyordu onun için.
Aa hocam silipçi. İp yani.
Değmedi hocam. Bak burada da benim fikrim. Ben büyütüp büyütüp baktım.
Bence değdi.
Büyütüp büyütüp baktım hocam.
Müsaade ederseniz anlatayım. Müsaade ederseniz anlatayım.
Ertan neyi büyüttün?
Tövbe estağfurullah.
Top orta sahadan kaleye doğru atılıyor. Fakat top sol tarafa doğru sekiyor. O top sol